Yeni bir üretimhane videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlere üretimhanemizde olan son durumu, neler oldu, neler bitti, yeni yavrularımız, yeni yumurtalarımız neler, onları göstereceğim. Daha rahat gösterebilmek için de kız arkadaşımı çağırdım. Kamerada bana yardımcı oluyor. Kendisine de teşekkür ederim. Hep beraber neler olmuş, neler bitmiş yavrularımıza, yumurtalarımıza bir bakalım. Yeni yeme düşen yavrularımız var. Onları çektik. Onlardan bahsedeceğiz sizlere. Onları göstereceğim. Yeni yavrusu çıkan takımlarımız var. O takımlarımızdan bahsedeceğim sizlere. Güzel bir uzun bir aradan sonra güzel, dolu dolu bir üretimhane videosu olsun istedim. Gelin hep beraber bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Yeni yavrularımızı aldık, yeme düşen yavrularımızı aldık. Onları gösterelim. Hep beraber yine yavrularımızın bir son durum videosunu çekelim. Hep beraber bir izleyelim. Bakalım. Evet. Arkadaşlar şimdi burada bir numaralı takımımız var. Şöyle göstereyim ben takımımızı. Hop, dişi çıkacak. Çok da strese sokmak istemiyorum. Yavaş yavaş. Bakın 1, 2, 3 adet yavrumuz arkadaşlar çıkmış ve çok güzel kursaklar dolmuş. Dişimizi de şöyle göstereyim ben sizlere diyecektim. Kaçtı. Güzel bir dişimiz var burada da. Yaklaştıralım. Bakın. Güzel bir dişimiz var. Kendisi biraz silik renkli bir dişi. Muhtemelen mavi veya yeşil bir kuşun dilut bir kuşla mutasyonu sonucu çiftleşme sonucu çıkmış bir kuş diyebiliriz. Yine de güzel yavrular verecek. Ona da inancımız tam. İri boy bir kuş. Diğer bir takıma gelecek olursak şöyle yaklaştıralım arkadaşlar. Takımımızı gösterelim. Bakın dişiyi besliyor. Dişi sürekli olarak zaten yem istiyor erkeğimizden. Burada da arkadaşlar şöyle ben sizlere göstereyim. Çok güzel dolu dolu yavrularımız mevcut. Bakın. Gayet güzel yavrularımız çıktı. Yaklaşık 6 adet 5 6 1 2 3 4 5 6 adet yavrumuz burada var. Takımımız da burada. Kaydırdığımız yavrular da var arkadaşlar buraya. Kaydırdığımız yavrularla beraber totalde 6 yavrumuz mevcut. Diş sürekli yem istiyor bakın. Bir diğer takımımız da arkadaşlar 3 numaralı takım. Hatırlarsınız burada yeme düşecek yavrularımız vardı. Bakın erkeğimiz şu şekilde göstereyim. Dişimiz de dişi değil bu. <laughs> Dişi ama yavru. Dişimizi de şöyle hafiften rahatsız edeceğim.
Bakın çıktı. Bakın 2 adet yavrumuz kalmış arkadaşlar burada. 2 yavrumuz kalmış. Yeme düşenler oldu. Alt tarafı görüyorsunuz zaten yem dolu. Bu yavrularımız da arada bir giriyor, yiyor, çıkıyor. Yeme düşen yavrularımız var burada 3 adet. Onları aldık. Bu 2 adet de buradaki yavrularımız. Şöyle ben sizlere yavrumuzu da göstereyim. Bakın bu bizim dördüncü yavrumuz. Bu takımın dördüncü yavrusu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size, kameramızda netleyelim. Bakın. Şöyle kanadı da göstereyim. Gayet güzel. Isırmaya da başlıyor. Güzel bir dişi yavru arkadaşlar. Kanat altı tüylerine baktığımızda tam oturmamış. Biraz daha oturmasını bekliyorum. Oturduktan sonra bu yavrumuzu da yeme düşmüş sayacağız ki yem kırmaya başladı. Yavaş yavaş da yemini vesaire yiyor. Ha, burada bir yavrumuz daha var. Onu da gösterelim. Bu da ufaklık. Muhtemelen bu yeme düşmeden diğer yumurta da gelecek arkadaşlar. Yani çiftleşme devam ediyor takımlarımızda. Bakın bu da parçalı bir yavru. Bu da parçalı yavrumuz. Bunların 3 kardeşini ben aldım. Almamın nedeni ise hemen şöyle söyleyeyim sizlere. Normalde biraz daha uzun tutacaktım ama aldım. Onları da göstereyim hatta o yavrularımızı da size. Almamın nedeni ise zaten yeme düşmeye başlamışlar. Yem kırıyorlar. Hani dişi ve erkeği daha fazla huzursuz etmesinler. Yani çok fazla da onlardan yem almasınlar. Bakın yavrumuz burada. Şöyle netleyelim. Güzel albino DF1 yavrumuz. Bu bir. Bu ilk numara. Bir numara bu. Aynen bu bir numara. Buraya da yem serdik biz. Bu sürekli ele avuca sığmaz bir yavru. Sürekli olarak da çıkmak istiyor. Ama biz ısrarla yavrumuzu çıkartmamaya çalışıyoruz. Hadi bakayım uç. Bakın diğer bir albino yavrumuz yine burada. Bu da parçalı yavrumuz. Bunu da şöyle göstereyim ben. Gel bakayım. Bu iki numaramız. Bakın. Kanatlarının rengi gayet güzel.
Göğüs rengi mavi. Kuşumuz bu da dişi. Bu kuşumuz da dişi. Burada da yine bir albino yavrumuz var. Onu da pek fazla aslında çıkarttım madem bak ya.
Çıkartma ya artık.
Bunu da çıkartayım, göstereyim. Burada da diğer bir albino yavrumuz. Valla baktığımda bunu erkek diyebiliyorum. Erkek, yani hiçbir şu an dişilik belirtisi yok ama albinolarda, lutinolarda, yani double faktör kuşlarda biliyorsunuz çok çabuk bir şekilde değişebiliyor. Yani hani erkek dediğiniz kuş bir anda dişiye dönebiliyor. Double faktörlerin de özelliği bu açıkçası. Şöyle göstereyim gerisini de. Bu da 3 numaramız. Bunu da bırakalım. Sularını içiyorlar gayet güzel. Yemlerini yiyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunları ben özellikle küçük böyle bir kafeste tutuyorum ki iyice yem yediklerine emin olduktan sonra, iyice yem yediğini gördükten sonra bütün kuşları daha sonra salmamıza alacağım ben kuşları arkadaşlar. Geçelim diğer takımlarımıza. 4 numaralı takımımız var burada yine. <clears throat> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu takımımızın da bakın çok da fazla huzursuz etmek istemiyorum. 2 adet yavrusu çıktı. Yavrularına gayet güzel bakıyorlar. Gayet güzel yavrularını besliyorlar. Bakın erkeğimiz gayet iri bir erkek. O yüzden de açıkçası memnunum. Dişimiz de gayet iri bir dişi. Buradan çok güzel iri yavrular alacağız arkadaşlar. Bu takımımızda herhangi bir belirti yok. Öne çekebilirsin istersen. Bu takımımızda herhangi bir belirti yok ama bakın erkeğin de dişinin de renkleri ayrı ayrı güzel, boyutları ayrı ayrı güzel olduğu için arkadaşlar ben ısrarla bu takımı tutuyorum. Yani buradan yavru almak istiyorum. Bir diğer takım da yine burada. Bakın. Dişimiz de burada, erkeğimiz de burada. Gayet kızgınlar, kızışmış durumdalar. Bu takımdan da yavru alacağımıza inanıyorum. Erkek biraz kabarmış gibi de yok, sıkıntı yok. Yani boyutları çok şahane arkadaşlar. Boyutlarından dolayı özellikle tutuyorum ben bu takımlarda.
Gel gelelim şuradaki takımı gösterelim. Bu takımımızda Aliço'lar. Bildiğiniz üzere Aliço'nun yine şöyle göstereyim yavruları. Bakın.
Aliço'nun Aliço'su oldu.
Aynen. Şöyle bir tut Çağla sen kamerayı. Ha. Şimdi arkadaşlar ben tek tek çıkartıp göstereceğim sizlere. Bakın. Şu 2 numaralı yavrumuz. Aliço'nun çok güzel spangle bir yavrumuz var. Bakın spangle gayet güzel bir yavrumuz var.
Kendi kendine açıyor kanadını.
Aynen. Aliço kızacak içeride bizde. Aliço kızma bana. Lütfen. Tamam, tamam, tamam. Yem kusuyor Aliço. Rahatsız da etmek istemiyorum. Hani şu anda yem kusuyor değil mi?
Yem kusuyor. Evet.
Yem kustuğu için hemen girdi içeri, elimizden yavruyu da aldı.
<laughs>
Bu 2 numaraydı arkadaşlar. Gösterdiğimi unutmayın. Siz yine hani çok da rahatsız etmiyorum.
Dönüşte bakarız tekrar.
Aynen bir hemen kısaca bir diğerlerine bakalım. Aliço'ya sonradan bakalım. Yem yiyor.
Ha, bak bu da bir numara.
Çok çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Şuraya gelelim. Burada bir diğer takımımız arkadaşlar müteahhitimiz vardı. Müteahhite dişi atmıştık, hatırlarsınız. Şu anda herhangi bir yavru yumurta bir şey yok. Ama dişimizin poposu şişti. Bunu da göstereyim sizlere. Sadece biraz tüye girdi. Kuyrukları düştü. Yakında yavrumuz yumurtamız da buradan gelecek. Buna aldanmayın. Bu etikete aldanmayın. Bir diğer takımımız da arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim.
Ev kuşları.
Bunlar evden gelen kuşlardı. Aynen daha önce bahsetmiştik sizlere. Evden gelen kuşlarda erkeğimiz biraz sıkıntılı yani bunlar biraz fazla kavga ediyorlar aslına bakarsanız. Fazla kavga ettikleri için biz sürekli olarak bunlara bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Yine ben bir dişimizi göstereyim. Burada 5 gözüküyor ama 6 yumurtamız mevcut arkadaşlar. Bakın dişimiz yatıyor. Bakın 6 adet de yumurtamız mevcut.
Kızdı.
Çok kızıyor ya.
Ha. <laughs> Küçük enişte.
Bir de çok kavga ediyorlar bunlar.
Hı.
Yapacak da bir şey yok. Aliço'muz çıktı arkadaşlar. Hemen Aliço'ya geri dönelim. Şimdi 2 numarayı gördünüz zaten. Ben sizlere 1 numaralı yavruyu göstereceğim. Bakın. Bu da 1 numaralı yavrumuz. Gayet güzel.
Hı hı.
Hızlı hızlı yapalım.
Bakayım, erkek. Erkek. Gayet güzel bir erkek.
Girdi mi açlarına? Giriyor.
Giriyor mu?
Giriyor.
Kapat.
Girdi.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Bir dahaki dönüşte de üçüncüyü gösteririz arkadaşlar.
Aa, üçüncü de burada aslında ama işte kaçtı arkaya.
<laughs> Her neyse hemen geçelim Rainbow'lara. Videoda fazla uzun olsun istemiyorum açıkçası. Şöyle bir hemen kısa rahatsız edeceğim sizleri.
Rahatsız olmuyorlar.
Vallahi hiç rahatsız olmuyorlar.
<laughs> Hı, çıktılar.
Heh, çıktılar mı? Bakın şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Arkadaşlar maşallahı da esirgemeyelim.
Rainbow.
Lütfen, lütfen, lütfen. En büyük rainbow'umuz burada. Bakın. Netleyelim Çağla Hanım. Bakın. Sarılıkları belli olmaya başladı. Bu en büyük rainbow'umuz. Daha sonrakiler burada. Burada hepsi zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir tek buradan bu 6 yavrudan bir tanesi Aliço'nun arkadaşlar. Bu 6 yavrudan bir tanesi Aliço'nun.
Kalanlar rainbow.
Kalanlar Rainbow, Allah'ın izniyle de sağlıklı bir şekilde yavrularımızı elimize alacağız.
Hı hı.
Şöyle de kapatayım. 7. yumurtası ise bu takımın 7. yumurtası ise dişi, yavru daha küçüktü. Ezilmesin dedik. 7. yumurtayı bu takımımıza kaydırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kalkar mı?
Takımımız kalkmıyor dişimiz.
Kalkmaz.
Kalkmıyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Buraya kaydırdık. Dişimiz kalkmıyor henüz. Hani bir adet buradakiler yavruların birisi Rainbow'un. Bir diğeri de 4 tane yavrumuz da yeşil kuşumuzun. Durumlar bunlar arkadaşlar üretimhanemizde. Şimdilik bir kısmını gösterelim. Çok uzun da tutmak istemiyorum aslında videoları. Bir sonraki videomuzda da diğer kısımlarımızdan, diğer yavrularımızdan sizlere yine bahsederiz. Sizlerden ricam, bakın yavrumuz da yeme düşmüş. Sizlerden ricam arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hepinize iyi üretimler diyorum. Teşekkürler.